Harati Dağı ve Keşenk, Tian Shan Dağları Mitra kozmolojisinde coğrafi temelleri. Harati veya Hara Dağı'nın gerçek coğrafi karşılığını modern dünya tespit etmeye yönelik çalışmalar, Avesta metinleri ile Mitra kasidelerinde yer alan topografik betimlemelerin dikkatle incelenmesini gerekli kılmaktadır. Bu metinler arkadaşlar bizleri söz konusu ilahilerini söyleyen ozanların yaşadığı coğrafyaya ilişkin bazı önemli ipuçları sunmakta oldukları önemlidir. Metinlerde şu ifade özellikle bizim dikkatimizi çekiyor. Mitra tüm ilahlardan önce dikilir. Hara dağ silsilesinin üzerinden görünür. Ölmez güneş karşısında ışıldar ve her ilahtan önce belirir. Altın renkli Keşenk dağlarının zirvelerinden bütün Arya memleketlerini gözetler. İşte arkadaşlar, burada altın renkli dağlar ifadesinin karla kaplı zirvelerin sabah güneşin sarı-gümüş ışıklarıyla süslendiği tonu betimlediğini açıktır. Dolayısıyla söz konusu tanım yüksek, karlı, görkemli bir dağ sırasını işaret etmektedir. Bu tasvirler ise Harati Dağı'nın İran'daki Elbrus Dağları ile özdeşleştirilmesi görüşünü zayıflatmaktadır. Coğrafi ve kültürel bağlam, Mitra ilahilerinin İran platosundan değil, daha doğudaki bölgelerden çıktığını düşündürmektedir. Peki, Keşenk ya da Hüşenk ya da bazı kaynaklarda geçen Geşgenk dağ adının filolojik kökeni nedir? Gelin burada biraz duralım. Antik Sogdiana'da yapılan arkeolojik kazıntılarda bazı metinler bulundu ve ele geçirildi. Araştırmacılar şunu bildiler ki metinlerde Huşenk, bazı yerlerinde ise Geşgenk şeklinde bir toprak yerleri veya dağ silsileleri adları geçmektedir. Sogd halkı eskiden ticaretçi halk olmuştur. Bu yüzden onların kullandığı namlar Çin kaynaklarında da görülür.
Bu adın Çince'deki Tian Shan veya Tian Shan denilen dağ silsilesinin teriminden alıntı olduğunu apaçık anlaşıldı. Gösteriyor ki Tian Shan ifadesi bilindiği üzere gökyüzü dağları yani Tanrı dağları anlamına gelir. Zaten Çince'de aynı kaynaklarla da daima kutsal ilahi bir bölge olarak geçmiştir. Yani söz be söz Tian Shan demesi de Tanrı Dağları veya Tanrılar Dağı anlamını veriyor. Dikkat çekici olan ise tabii ki Mitra ve onunla birlikte anılan altı ilahın bizim bildiğimiz gezegenlerin makamının da aynı dağlarda özdeşleştirilmesi bu Arya ve Çin kültür coğrafyaların belirli bir dönemde ortak bir kozmik dağ tasavvurunu paylaştığını göstermektedir. Şimdi doğal olarak arkadaşlar metinlerin oluşum coğrafyası bizim için artık apaçık görülüyor. Tabii ki metindeki Huşenk veya Geşgenk adı sogdlaştırılan Çince'deki Tianshan adının aynı özü olduğunu bildikten sonra şimdi güneşin doğuşu, gezegenlerin düzenli hareketi ve tanrıların kozmik konumlarına ilişkin betimlemeler değerlendirildiğinde bu metinlerin muhtemelen milattan önceki 5 veya 4. yüzyıllarda modern Özbekistan'ın güneydoğusu ile Türkmenistan'ın kuzeydoğusu arasındaki geniş bölgede oluşturulduğunu sonucuna varılmaktadır. Bu bölge Antik Arya toplumlarının yaşadığı Soğdiana kültür alanı ile tam bir örtüşme göstermektedir. Avesta'nın bazı bölümlerinin de bu coğrafi havzada şekillendiğini yönündeki görüşlerini destekleyen unsurlar burada yeniden karşımıza çıkmaktadır. Şimdi Harati veya Tanrı Dağların mitolojik paralelleri de var. Sonucumuz şu ki Avesta'da Harati Dağı ve Keşenk Dağları olarak anılan yerlerin modern anlamda Tanrı Dağları yani Tian Shan ile örtüştüğünü anlaşılmaktadır. Aynı mekan Türk mitolojisinde de göksel dağ, tanrıların mekanı ve kozmik düzenin merkezi olarak tasavvur edilmiştir. Bu örtüşme bölgedeki erken kültürlerin göksel coğrafya anlayışlarında ortak bir sembolik miras bulunduğunu gösterir bir nitelikleridir arkadaşlar.